Bu videoda size biraz STARK markasından bahsedelim. STARK markasını Türkiye'de belki sizler LED far ampulleri popüler olduktan sonra daha çok duymaya başladınız. Fakat STARK uzun yıllardır sadece otomotiv aydınlatma üzerine çalışan halojen ampullerden xenon ampullere, xenon ampullerden minyatür LED ampullere ve daha sonra far ampulleri, LED far ampullerine kadar hepsinin üretimini yapmış bir markadır. Uzun yıllardan beri zaten sadece otomotiv aydınlatma işi yapan bir markadır. Son yıllarda tabii bizim daha önce Türkiye'de halojen ampullerini, xenon ampullerini piyasaya sunuyorduk. Fakat LED far ampulleri son dönemde o kadar popüler oldu ki önceden halojen ampul taktıracağı zaman bir kullanıcı herhangi bir yerde, servisinde, elektrikçide veya bir sanayide ampulün patladı, değiştirelim. Burada marka çok fazla gözetilmiyordu açıkçası. Belli başlı bilinen markalar ve birçok bilinmeyen marka, insanlar sarı ampullerde bunlara çok dikkat etmiyordu. Fakat xenon teknolojisine geçildikten sonra, daha sonra da LED teknolojisine geçildikten sonra kullanıcılar markaları daha çok önemsemeye başladı. Çünkü halojen ampul gibi standart bir sarı ışık vermiyor xenon ve LED far ampulleri. Farklı özelliklerde, farklı ışık güçlerinde, farklı dayanma güçlerinde oldukları için kullanıcılar hangi marka daha iyidir diye bir araştırmaya geçmiştir. Burada da son dönemde Stark'ın ismini sıkça duymaya başlamışız piyasada. Bu yüzden STARK LED far ampullerinden sonra çok daha fazla duyulmuştur. Tabii konu LED far ampulleri olunca burada kullanıcıların merak ettiği, sıkça sorduğu sorularla karşılaşıyoruz. Bir sonraki videomuzda da bunlarla ilgili detaylı ve güzel bir paylaşım yapacağız. Bizi takip etmeye devam edin.